İstanbul'da tarihi eser kaçakçılığı yapan bir çete çökertildi bugün. bin yüz yıllık bir İncil'i satmak üzereyken suçüstü yakalandılar. Ele geçen tek eser o İncil değildi. Yüzlerce sikke, hatta timsah kafasından yapılmış bir de çanta vardı.
Adım adım takip ettiler, tarihi eser kaçakçılarını kıskıvrak yakaladılar. Yasa dışı yollarla ele geçirilen bin yüz yıllık İncil'e müşteri arandığı bilgisini alan jandarma ekipleri harekete geçti, şüpheliler takibe alındı. Tarihi eser kaçakçılarının Eyüp Sultan'da saklandıklarını belirleyen ekipler şüphelileri suçüstü yakalamak için alışverişi beklemeye başladı. Tarafların buluşacağı anda operasyon için düğmeye basıldı.
Şahıslar çıkış yaptı, size doğru geliyor bilgi.
Üç adrese düzenlenen eş zamanlı operasyonla Roma ve Bizans dönemlerine ait yüz bir adet sikke, yirmi sekiz sayfadan oluşan deri ve papirüs kağıdına İbranice yazılmış bin yüz yıllık tarihi İncil'le timsah kafasından yapılmış bir çanta ele geçirildi. Ele geçirilen sikkeler İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü'ne teslim edildi. İncil ise İstanbul Yazma Eserler Başkanlığı'na gönderildi.